Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, karşınızda Melon Player oynayacağız. Oyuncumuza geçeceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Beni takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bunlara bakın, çok severim. Yaparsınız bunları çok severim ben bunu. Çünkü çünkü bu zamandan çok Melon Player çok uzun zamandır şey, yeni videomuzdayız. Unutmayın, yeni videom short geldi. Bazıları çekmedim çünkü bazı şeyler önemli şeyler yapıyordum da. Çünkü diğer şeylerde e, Roblox falan oynuyordum. İşte Gafur falan izliyordum ben de. Gafur'u izlediyseniz siz de. Evet. Şimdi biz videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Başlayacağız, tam başladık. Ee, bir şey söyleyeceğim ya. Ee, sana bir vururum lan. Oğlum sen bize karışmayacaktın. Evet ya, bize karışmayacaktın. Siz göreceksiniz. Aa. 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 İyi, ben buraya geldim. Şimdi ağaç kıracağım. Ağaç yok ama. Ya! Oh my god! Ciao, arrow! Poo. Poo. Guy, go right. Ay götüm, gözüm. Ne dedim neyse. Oy. Kafa, kafamızı değil. Aaaa! Lan. Ve öldü. Aşkımı sonra başardım. Keşke ne yapsam. Uy. Ne merhaba. Boom. Ben deliyim. Uy. Ve son. Yeter artık. Bizi şakalamaktan bıkmadın mı? Ha, bizi şakalamaktan bıkmadın mı artık? Artık bizi şakalama lan. Anladın mı? Bizi şaka yapma artık. Bak öldüm resmen ya. Oğlum ne yaptın kanka? Tamam yaptırıyorum. Lan bir daha şuna şu şakaları yapma.
Anladın lan, bir tane yapma şu şakaları. Bir daha şu şakaları yaparsan bak seni çok kötü yapacağım ha. Anladın mı? Çok kötü yapacağım ha. Sonunda böyle olacak artık ya. Ne yapayım ya, çok seviyorum. Dört yıl, dört yıl sonra. Yeter artık Melon. Bu şakalar, bu şakalardan bıkmadın mı artık? Artık ölme vaktin geldi. Hayır lütfen bunu yapma. Artık çok geç. Üzgünüm Melon. Vurmakla olmayacak bu. Yoksa hayatını geri yaşayacaksın. Ama sana kıydım. Bir dahakine bu şakaları yaparsan çok kötü olacak. Haberin olsun. Hadi görüşürüz hayatından. Yürü. İşte böyle olur sana Melon. Bir daha şaka yapmayacağın söz ver. Ya da öl. Söz. Söz oğlum söz. İşte böyle. Sonunda akıllar, hadi git gezelim. on yıl sonra. on yıl sonra. Sizden intikamımı alacağım. Tam da oradalar. Tam da oradalar. Kanka, Skibidi tuvalet videolarını biliyor musun? Evet kanka biliyorum ya. Onlar çok iyi. Evet ya, kameramanları ben de çok seviyorum. Evet ya, ben de seviyorum kanka. Ha, orada mal mal konuşuyorlar. Ben oradan bir şimdi bu bıçağı alıp onları gününü göstereceğim. Ha ha. Şimdi bu bıçağı onları atacağım ve gidecekler. Hadi bye Melon. Aa! Bak kanka kafama bıçak saplandı. Kanka kafanda bıçak var. Oha geri indi. Kim attı acaba bunu? Bilmiyorum. Kanka çabuk hastane ara ya. Tekrar şimdi tekrar olsunlar. Ah! Ne oluyor ya? Ah! Bıçağıma saplandı. Ah! Ne oluyor kanka? Gözüm kapanmadı ama. Kanka hemen ne yapacağız? Kanka ne yapacağız? <gasps> Melon. Evet Melon. Gel lan buraya. Aa! Ay beni sakın kontrol etme lütfen. Üzgünüm bunları yaptıktan sonra. Hayır. Lütfen neden bunu yapıyorsun? İntikam için lan. Bunlar intikam için. Hadi bay bay.
Aa. İşte böyle. Hadi görüşürüz.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Melon. İnterneti kapatayım da bari. Aha. Sonunda ikisi de gitti. Bir tek melon kaldı. Neyse. Ama iyi melon diyorum. Ay hadi bay. Dört yıl sonra artık benim artık e, on artık on dokuz yaşındayız. Evet ya, sonunda on dört yaşındayız. on dokuz yani. Sonunda on dört yaşındayız kanka. Dur annemize gidelim de yemek istiyorum. Evet hadi bay. Görüşürüz. Ee, lan kanka kapıyı açsana Melon. Melon kapıyı aç. Melon. Neyse silahla vurayım bir de. Lan bu değil. Neyse ben şunu, bunu kullanayım ya. Oğlum Melon. Melon al şu kapıyı. Bak yarabbim. Oğlum Melon kapıyı. Oğlum ben kapıyı aç Melon. Öldüm ya. Öldüm ya resmen. Öldüm ben. Öldüm. Benim adım ölmüş. Ne oldu oğlum? Bu kanlar ne? Bu kapının hali ne lan? Oğlum yaprağım nerede benim? Lan oğlum. Melon. Oğlum kapıyı aç diyor. Ne yaptın ya? Yarabbim ne yaptın? Bana söyler misin? Oğlum tabii ki ben ya, duş aldım ya. Ay senin duşunu yeter lan. Sabahtan beri duş alıyorum bak. Gece ak- akşam yarısı duş alıyorum. Ay senin duşunu yiyeyim ben ya. Duşu yemek mi? Oğlum su iç o zaman. Duş yemek istiyorsan su iç. Mal mısın nesin ya? Oğlum kim araba der lan? Bak sana burada bir bomba atarım sen görürsün. Bundaki bombayı görür müsün lan? O ne lan? Bu. Anladın mı? Anam kanka bu nasıl vuruştu? Oğlum bu vuruşuydu işte. Anlamadın mı? Hala bu vuruş. Ya Rabbim ya. Bir de vuruş bile anlamıyorum hala ya. İşte bu lan. İşte bu. Sonunda akı, akılını aldı. Hadi gidelim bari. Oh.
Sonunda ya. Açtı kapıyı da. Öldü lan kapıyı açmaktan. Neyse. Dört yıl sonra geçtim de bari. Dört yıl sonra. Kanka. Kanka bu havuz çok güzelmiş. Haberlerde öyle duydum. Ha gerçekten mi? Oha. Gerçekten mi lan? Oo gerçekten mi? Oo çok iyi olur. Çok iyi. Hadi atlayalım o zaman. Ben atladım. Oo iyi. Hadi hadi gidelim. Tamam yüzelim. Yüzüyorum ben. Melo'nun Melo'nun hikayesi. Aşağı inmişti. Ve karşısına bir robot çıkmıştı. Ve robot saldırmıştı. Robot saldırmıştı. Ve geldi ve bir yumruğun altında bayıldı. Oh.
Three, four, five, six, seven.
Arkadaşlar e, interneti kapattı. Hayda şey geliyor ya. E, reklam geliyor. Bakalım ne olmuş ya. Neyse de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an bir neyse de gir yapacağım. Gir. Sonunda tam başlıyorum. Yok. Başladık. Ha, ben nereye getirdim? Senin ölümünü getirdim lan. Oğlum neredesin? Seni bile göremiyorum. Oğlum ben buradayım lan. Ben buradayım. Evet tamam oradaysa e, benim ölümüm ne olacak? Olsa ölmek mi istiyorsun? Gerçekten çok deli bir insansın. Bana kimse deli diyemez lan. Ha, ama ben diyebilirim. Neden lan? Neden dersin, ne dersin lan? Aa lan oğlum bu mu dermişsin? Aha adam sen var ya çok kötü bir insansın. Oğlum al böyle insanın ol- olmasına ben turuncuyum lan. Ne? Ha turuncu musun? Ay sen oldu. Ha lan. Yeter yeter, bıktım senden lan. Bıktım senden. Dört yıl sonra Melo'nun ölümü. Evet, sonunda geldik. Artık otuz dokuz yaşına geldim. Çok iyi.
Ve şimdi hadi gidiyorum. Oğlum sen Melon benden daha büyük. Oha lan Melon benden daha büyük. Tabii ki me, me, büyük olacağım. Ne oluyor başka? Oğlum ee, başka ne olacağım lan? Keşke büyüyebilsek ya. Evet ya. Oğlum sen zaten büyümüşsün ki. Ne oğlum kafana bineyim. Niye kafana biliyorsun lan? Onu niye bineyim işte? Binerim. Kafanı tutayım. Tutuyordum. Elimi tut istersen. Kafanı tutayım dur.
Murat gelin damından atlayamadım. Aras.
Heh.
Çaki.
Tuttum seni kanka.
Hadi şu oyuncaklarını toparla, burayı toparlayalım. Düzeltelim. Ben sana makarna getireyim. Yedin mi eriklerini?
Hayır kanka. Seni elimden tuttum kanka.
Aras çok soğuk ya, ayaklarım üşüdü. Sen de üşüdün mü?
Seni tuttum kanka şimdi.
Ne ara yedin lan sen o pudingi?
Ben yedim işte. Hani video çekiyorum.
Toparla hadi.
Video çekiyorum ya. İşte gel bakalım. Benim kankam oldun.
Ben bu evi dün ne kadar güzel temizlemiştim. Niye bu ev böyle oldu?
Gel, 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 gel bakayım seni bir götüreceğim. Hayır sakın beni bir yere götürme lütfen. Oğlum götürme ya. Niye götürmeyeyim? Gel oğlum seni oyuncak yapacağım. Ne oyuncak mı yapacaksın? Ay senin beynini ben. Ha çok beynimi yersin lan. Atayım mı şimdi seni? Atma lan lütfen at. Atacağım bir de hadi bay. Uy. Atamadık bile lan oğlum havuza gidelim. Gidelim hadi gidelim. Geldik bile lan. Oğlum gelmiş miyiz? Hadi havuza gidelim. Ay seni burada boğayım mı? Ay sakın boğma lan, lan lütfen. Beni boğma artık şu huyundan vazgeç. Oğlum bir daha beni tutma ya. Oğlum bak tutunca bak benim acıyor ya. Her yerimi karma kırık yaptın ya. He çok ettim ben. Hadi gidelim. Havuza gidelim ve seni boğalım. Oğlum şimdi kontrol bende. Tam sırası. Ee, ah, ah. Hayır ben seni çekiyorum ama hayır. İşte bu. Allah sana. Oh. Oh işte bu. Ha ha ha. Gel lan buraya. Hoppa, havuzda dövüş. Al sana. Al lan Melon al sana. Çok haslısın. Seni kıskanıyorum. Gel lan buraya. Aa kanlarımı sıkıyor lan resmen. Gerçek bir savaş bu. Melon. Gerçek savaşta sen ayakta duramazsın. Ha, duramazsın, işinden geçtim. Gel lan. Melon sen göreceksin.
Kimmiş kapıyı açmamak? Göreceksin sen. Ee, sen bu seni boğacağım. Hayır, beni boğamazsın. Karardım ki. Niye boğamayayım? O kar, o kanlar ne olacak peki? Seni böyle yendim. Ama sen öldün. Yanımda her zaman iğne taşımayı unuttun galiba. Lan. Unuttun ha. Evet, unuttun. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve e, like atmayı ve like atmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Geronimo!